Nasılsın? Çok pislenmişsin Bubu. Tuvalete mi geldi? Hadi bakalım seni tuvalete götürelim. Bakalım Bubu'yu tuvalete götürelim. Evet. Hop. Bubu kakasını yaptı sanırım. Çişini mi yaptı? Ama baksana. Sifona da basalım, kapağını kapatın.
Baba her gün çiş yapıyor.
Evet, şimdi biraz su. Köpük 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 köpük. Şimdi Bubu'yu yıkıyorum. Şimdi Bubu'yu yıkadım. Şimdi Bubu'yu kurkuruluyorum. Bubu'nun ellerini yıkayacağım şimdi. Sonra kapattım. Ee, ellerini yıkadık. Şimdi köpüklü ellerimizi durulayalım. Oh, tertemiz oldu. Aferin Bubu sana. Şunu da kapatalım. Ne oldu Bubu, acıktın mı? Hadi yemek yiyelim o zaman. Burası da çok pislenmiş. Ee, tertemiz. Sana bir tane süt. Bir tane dondurma. Başka ne verelim? Yemek yok mu ya? Bir tane biber. Bir tane elma. Sonra bir tane sosisli vereyim sana. Tabii ki de. Herkes oynayabilir bunu.
Baba ben indir, ben indirdim onu.
Tamam sen oyna. Hadi bakalım görelim seni.
İstemiyorum inşallah.
Sanırım yeterince yedi. Bak bakalım günlük görevimize bak bakalım. Şuradan günlük görevimize bakabiliyoruz kupadan. Puzzle mini oyununu oyna. Şimdi oyunlara girer misin? Neredeymiş puzzle oyunu? Hmm. Neredeymiş, neredeymiş, neredeymiş? Bir saniye ama görmüyorum. Evet doğru söylüyorsun. Başlat bakalım. Üçgene basarak. Şurada play tuşu var. Ha, bölüm mü seçeceksin?
Evet, buradan oyun seçebiliyorum.
Tamam. Hangi bölümü seçmek istiyorsun?
Ortaya alayım mı?
Sen bilirsin. Sen bilirsin. Hangisini oynamak istediğine sen karar verebilirsin. Hadi bakalım kolay gelsin. Öyle mi? Hmm.
Evet, ben biraz zor
Olur. Sen nasıl istiyorsan.
Baba bak eğleniyorlar.
Öyle mi? Aa, harika. Güzel bir oyunmuş bu sanırım. Nasıl gidiyor? Bunun yerini mi arıyorsun? Burası olabilir mi acaba? Burası. Harika lütfen. Harikasın. Kuyruk. Kuyruk. Kedinin kafasının yarısı. Kulağı da var. Oo, tacı. Bu sanırım kral kedi.
Evet.
King of Cat. Surat. Kırmızı halı. King of Queen. Queen of Cat. Ee, bunu bitirdin. Kaç puan yaptın acaba? Çok merak ettim.
Dört tane.
Ee, bitmedi mi? Ha, bitti. Bakalım. Evet. Görev tamamlandı.
Bir şey sorayım mı baba?
Sor.
Aslında baba oyun. Baba bak şimdi attı.
Yeni oyunlar mı gelmiş? Ah.
Midesi bulanıyor.
Gerçekten mi? Nereye götürdün?
Midesi bulanıyordu, niye bulanmamıştı?
Aa, görev olduğu için belki bulanmamıştır. Ne dersin? Mide polikliniğine mi geldin? Efendim? Ben de mi? Teşekkür ederim bana izin verdiğin için.
Baba, karnına sık.
Efendim? Bundan karnına mı sıkacağız? Biş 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 biş.
Karnı ağrıyor.
Karnı ağrıdığı için. Şimdi bundan mı yapacağız?
Evet.
Bu ne? Röntgen.
Ölürsün.
Bu da tamam.
Şimdi sileceksin.
Sonra sileceğiz mi? Bir daha mı sileceğiz?
Evet. Hayır. Bir daha silmeyeceğiz.
E ama sildiriyor. Üç tane sildirdi. Aç bakalım ağzını bubbu. Hmm, şimdi ne yapacağız?
Şimdi o hapı oynatacağız.
Hapı nereye götüreceğiz?
Çıkışa.
Çıkışa mı?
Evet. Mikropları öldürüyoruz.
Mikropları mı? He.
Ama çarpma sakın yoksa.
Çarparsak ne oluyor?
Çarparsak canı acıyor bu bunun.
Gerçekten mi? O zaman çarpmadan devam etmemiz lazım sanırım.
Evet.
Nasıl gidiyorum?
Güzel. İşe geldim.
Çıkış. Ah ne kadar da sevindi bubbu. Aferin bubuya.
Benim tabletim çok az Meow.
Baba benim kuaförüm açık değil.
Kuaför mü?
Ne?
Ne kuaförü?
Baba, baba, oy, oyun
Kemiği çöpe atalım ya. Çöp durmasın ortalıkta. Oyun oyna istersen bak, o oyunlara az. Mutluluğu düşmüş. Oyun oynasana. Şuradan. Hangi oyun oynamak istersin? Hmm. Üçü de koy, ikiyi de koy. Üç, iki, üç, üç var üç, dört. Ya ben bu oyunları çok iyiyimdir. Devam et. Hmm, yedi var bak. Sekiz, sekiz, sekiz. Sekizi al, Joker al o zaman. Tamam, devam ki. Papaz. Bacak. Olmaz. Bir altı veya bir üstü olması lazım. Vale geç. Dokuz, sekizi alacağım mecburen. Bir düşüğünü de alabiliyorsun. Yedi. Altı. Ee, yedi olur. Ah, olmadı. Olmaz. Aç bakalım bir tane. Ne geldi?
Dört, beş.
Olmadı ama.
Beş buradaydı, buradaydı.
Evet, üçü alsaydın daha iyiydi.
Baba kartları bitiriyor.
Evet, bitmesi lazım bence de. Altı, beşi al. Ya çok kötü geliyor ya. Hadi devam et bakalım. Dokuz, devam et. Heh. Şey alabilirsin, kızı alabilirsin. Tamam, parçayı da al. Papazı da al. Aç bakalım bir tane daha. Üç, iki al. Üçü al. Üç, üç, iki. As. As al. As, as. As var ya. Hı hı. Aç bir tane daha. İki geldi. İşimize yaramaz. Altı, yedi ya. Sekiz. Dokuz. Aç bakalım.
Bak Joker'i kullanabilirsin. Al şeyini. Onlu. Fark etmez, ikisi aynı oğlum. Bitti. Kaç, kaç puan verecek acaba?
Yenildi mi?
Skor fena değil.
Ama ben çok iyi oynamıştım.
Ya bitiremedik ama. Bak bak başka oyun bak. Bak şunun, şunlar yeni mi gelmiş? Şunlar.
Hepsini ben açtım baba.
Öyle mi? Şunu biliyor musun?
Biliyorum. Çarpı daire.
Şunu biliyor musun?
Biliyorum kedi eşleştirme.
Hangisini oynayacaksın?
Şu kedi bu evet.
Boya bakalım.
Evet. Şunlar açık değil.
Evet gördüm.
Kuaför de aynı şekilde.
Hangisine bakacaksın? Oo, Ninja Kedi. Evet.
Yıldız olursa atlayabiliyoruz baba.
Nasıl atlanıyor? Gösterir misin bana da? Hmm. Ben onu bilmiyordum biliyor musun?
Böyle atlıyor.
Düştüm, düştüm. Hadi uyut artık sen bubuyu.
Uykusu gelmiş.
Evet gelmiştir. Orman yangını gibi yazın yapmadım. Hadi uyut bubuyu artık uyutsun. Uhu, balık zıpladı. Aa, günlük çevirme yapmadık. Mi. Sence hangisi gelecek? Oo.
Ananas geldi.
Güzel. Bunu beğendim.
Güzel. Buraya gelince tekrar çevirebiliyoruz.
Öyle mi? Ananası severim. Hadi gel, uyut bubuyu artık uyusun. Uyku saati geldi. Aa, burası ne kadar da pis. İğrenç. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hadi bubu, iyi uykular. Kendine iyi bak.
O uyurken ben de biraz dolaştım.
Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ah, ne yaptın? Bu da ne böyle?
Yarış.
Yarış mı?
Kafasını böyle düşersek beyni kırılıyor.
Tamam, çok gittin ama. Ben de deneyeyim mi? Sıra bende.
Evet. Ama süre bitmemesi lazım.
Aa. Çocuklar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.